Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte arkadaşlar Minecraft'ta yeni eşyaları tanıyacağım sizlere arkadaşlar. Evet, 1.16 sürümünde var sadece bunlar arkadaşlar. Şimdi sizlere göstereceğim. Arkadaşlar yeni bir kapılar geldi. Şöyle bir kapılar geldi arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Bunları ev yaparken kapı olarak kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bir de arkadaşlar çarpık kapı var. Bu da böyle bir şekilde arkadaşlar. Gerçekten güzel bir şey arkadaşlar. Bayağı bir güzel bir şey. Şimdi kapıları geçelim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, netherite bloğu geldi arkadaşlar. Şöyle bir netherite bloğu. Daha sonra arkadaşlar şöyle odunlar falan geldi. Bunlar falan geldi. Hepsini teker teker sizlere göstereceğim arkadaşlar. Şunlar. Bakın. İlk önce şunları bir göstereyim. Evet arkadaşlar. Böyle bir ağaç kütüğü arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir şeymiş. Şunlar da kızıl sapmış arkadaşlar. O da çok güzel. Soyulmuş çarpık. Soyulmuş çarpık arkadaşlar sapmış. Bu böyle bir şekildeymiş arkadaşlar. Bu da kızıl nilyum. Kızıl nilyum aynı çim gibi arkadaşlar. Bir de mantar ışığı var. O da gerçekten her tarafı aydınlatır. Şimdi bunları da geçelim arkadaşlar. Bir de arkadaşlar bazalt diye bir şey gelmiş böyle. Bazalt da kırık taşa çok benziyor. Bu da ruh toprağı. Ruh toprağı arkadaşlar. Arkadaşlar ruh toprağı aynı ruh kumuna çok benzer. Bir de ruh ateşi meşalesi. Arkadaşlar. Bu da aynı meşalenin mavisi arkadaşlar. Biliyorsunuz meşale turuncuydu. Ruh ateşi feneri de çıkmış arkadaşlar. Böyle bir şey. Bir de netherit külçesi çıkmış arkadaşlar. Bunları ne için kullanırız? Hemen sizlere göstereceğim arkadaşlar. Bunları kılıç bölümündeki bakın görmüş olduğunuz gibi yeni bir kılıç, yeni bir zırhlar geldi arkadaşlar. Çok güzel bir zırhlar. Elmaslardan bile daha güçlü arkadaşlar.
Yanlışlıkla soru işaretine bastım ya. Neyse. Arkadaşlar bu yağmuru bir durduralım. Hava durumu açık. Evet arkadaşlar. Bakın şimdi göstereceğim sizlere arkadaşlar. Bakın arkadaşlar böyle bir zırh. Bu neterit kılıcı arkadaşlar çok güçlü bir kılıç. Bunu iki vuruşta öldürüyor arkadaşlar. Gerçekten güçlü, çok güçlü bir kılıç arkadaşlar. Neyse bunu da üzerimizden çıkartalım. Tamam, başka bir şey yok. Evet arkadaşlar bir de yeni odunlar geldi. Şöyle sizlere göstereyim. Dur, akşam olduğu için şey yapacağız şunu gündüz. İşte böyle bir şekilde arkadaşlar. Bakın. Bu da arkadaşlar kızıl kalaslarmış. Bu da çarpıp kalaslar arkadaşlar. Bayağı bir güzel o da. Gerçekten beğendim doğrusu arkadaşlar. Daha sonra yeni tuzak kapıları falan geldi arkadaşlar. Bunları da artık biliyorsunuzdur. Bu tarafa girdiğinizde arkadaşlar burada antik enkaz var arkadaşlar. Gerçekten. Aslında bu Nether'de bulunur arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi başka gösterecek bir şey. Evet arkadaşlar. Kızıl mantar ve kızıl mantar bloğu geldi arkadaşlar. Ay kahverengi. Bu zaten varmış. Yanlışlığını seçmişim. Şuradan tekrardan şunu aynen. Çarkı mantar gelmiş arkadaşlar. Böyle bir şey arkadaşlar. Gerçekten buradan da mantar bölümünden bulabilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar yeni bir canavarlar geldi. Piglin geldi arkadaşlar. Piglin geldi. Bir dakika, bu domuz zaten. Dur, Piglin'i alalım şuradan. Piglin'i şuraya koyduk. Başka.
Neyse arkadaşlar, bu kadarmış. Piglin'i sizlere göstereyim. Bakın görmüş olduğunuz gibi aynı zombi domuz adama benziyor. Ama çok hızlı koşuyor arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, sonra zombi domuz adama dönüşüyor. Görmüş olduğunuz gibi sonra zombi domuz adama dönüşüyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Yeni yeni çok güzel eşyalar geldi. Videomuza like atmayı, abone olmayı, zil butonunu aktif etmeyi unutmayın. Bu videoyu 5 like gelsin. Mutlaka Aslan Ailesi'ne abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.